Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahumma ve tahiyyetun fiha selam. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihâti enne lehum cennâtin tecrî min tahtiha'l enhâr. Kullama ruziqû minhâ min semeratin rizqan gâlû hâzellezî ruziqnâ min qabl ve utû bihi muteşâbiha ve lehum fîhâ ezvâcun mudahharatun ve hum fîhâ hâlidun. Sadakallahul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bakara suresinin yirmi beşinci ayetini inşallah sizinle beraber anlamaya çalışacağız. Cenab-ı Mevlamız bu ayeti celilede şöyle buyuruyor. Önce bir anlamını vermeye çalışalım, sonra açıklamasını yapmaya Allah'ın izniyle gayret edelim. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihât. İman edip imanlarıyla birlikte salih amel yapanlar müjdele. Malumunuz Kur'an-ı Kerim'de müminlere yapılan hitaplar var. Kafirlere yapılan hitaplar var. Müşriklere yapılan hitaplar var. Münafıklara yapılan hitaplar var. Cenab-ı Hak Hitap, konuşma, Rabbimizin beyanını iletme, çeşitli kalıplarla, bu ifadelerle beyan ediliyor. Burada da âmenü tabiri kullanılıyor. İman edenler. İman hepimizin öteden beri bildiği, okuduğu âmentü billah, Allah'ın varlığına, birliğine iman etmek, imanın esasları yani. Allah'ın meleklerine inanmak, meleklerin varlığına inanmak, kitaplarına inanmak, yani Allah Teala'dan gönderilen kitaplar ve sahifelere geldikleri asli şekliyle onlara inanmak, peygamberlerine inanmak, hatta bu hususta hiç arada ayrım gözetmeksizin. La nuferrigu beyne ahadin min rusuli. Biz hiçbir peygamberin arasında ayrım gözetmeyiz. İsa'ya da inanırız, Musa'ya da inanırız, İbrahim'e de inanırız, aleyhimusselam, bütün peygamberlere inanırız. Bizde, bizim inancımızda peygamberler arasında ayrım gayrım yok. Bu Hristiyanlarda var, Yahudilerde var. Hristiyanlar peygamberimizin peygamber olduğunu kabul etmez. Yahudiler de kabul etmez. Hatta o kadar fanatiktirler ki kendi ders kitaplarında, okul kitaplarında bütün peygamberlerin adlarını yazarlar, peygamberimize gelince keserler. Hatta bazen sorarız, yani biz bak bütün peygamberlere inanıyoruz bir mümin olarak. Siz neden bu peygamberin geldiğine inanmıyorsunuz? Ona da vahiy gelmiş. Musa'ya inan vahiy ona da gelmiş. İsa Aleyhisselam'a inan vahiy, İbrahim Aleyhisselam'a inan vahiy ona da gelmiş. Onun kaynağı da Allah. Bizim ona ihtiyacımız yok derler. İlla Yesus derler. İsa Aleyhisselam'a buna inanıyoruz derler. Yani onlar gerçekten bakışları müminler, Müslümanlardan daha dardır. Aslında bu anlamda Müslümanlar daha ileri görüşlü insanlardır. Bakmayın onlar Müslümanları çeşitli sıfatlarla anarlar. Ama gerçekten müminlere, Müslümanlara, Kur'an'a inanan müminlere baktığımız zaman da onların dünya tarihinde, insanlık tarihinde en merhametli, en şefkatli, en insani, en adil olduklarını görürüz. Çünkü imanları öyle emrediyor. İmanları ona ne, neyi emrediyor müminlere? Hakkaniyete bağlı kalmalarını, adalete bağlı kalmalarını ve o şekilde yaşamalarını emrediyor.
Vel yevmil ahir, ahiret gününe iman. Burası çok önemli. Ahiret gününe inan, inanmayan bir insan merhametten yoksundur, şefkatten yoksundur, adaletten yoksurdur, barbardır. Ahirete inanmayan. Çünkü ahiret öyle bir şey ki bütün insanlar dünyada yapıp ettiklerinden sual verecek. Yapıp ettiklerini orada görecek. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yara. Zerre kadar bir hayır da işlemişse onu görecek. Zerre kadar bir şer de görmüşse ne yapacaktır? Onu görecektir. Ve ona onunla kendisine mukabele edilecektir. Dolayısıyla ahiret inancı mümin için çok büyük bir e, yer teşkil ediyor. Yani ahiret inancımız olmazsa biz emin olunuz hep mutsuz oluruz. Niye? Gözümüzün önünde cereyan eden hadiseleri görüyoruz, barbarlıkları görüyoruz, haksızlıkları görüyoruz. İnsanlıktan çıkmış insanların, şeytanlaşmış insanların yaptıklarını görüyoruz. Ne, ve bu anlamda da hakikaten güçsüz olduğumuzu e, ve bir şeyler yapamamanın ezikliği ve bir şeyler yapamamanın burukluğu ile kıvranıp duruyoruz. Ölen ölüyor, ölen gidiyor. Barbarlıkla da öldürülse, şiddetle de öldürülse, kolu kanadı koparılsa, çağın en gelişmiş silahlarıyla öldürülse, ölen ölüyor, bir defa ölüyor. Ama biz her gün ölüyoruz. Gerçekten böyle. Her gün ölüyoruz. Belki Allah efendim ona şehitliği nasip etti. Ve nitekim Kur'an-ı Kerim'de böyle buyuruluyor. Şehitliği nasip etti. Belki Allah ruhunu alırken cennetteki nimetler ona gösterdi. Onlar daha mutlu bir hayata kavuştular. Onlara yardım edemeyen, onlara yardım etmekten aciz Müslümanlar her gün ölüyor. Barbarlığa karşı dik durmayan, haksızlığa karşı dik durmayan, haksızlığa karşı söylenecek sözü olmayan kimseler, bu halk olsun veya halkın başındaki memluk, köleleşmiş idareciler olsun, onlar her gün ölüyor, her gün ölecek. Ahirete iman işte burada bizim imdadımıza yetişiyor. Yani Allah'ın adaleti er geç gerçekleşecek değerli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim her gün okuyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rahman bütün varlıklara merhamet eden, bütün varlıkları rızıklandıran, Allah. Herkes alıyor. İnanmışı, inanmamışı ve bütün varlıkları Rahman sıfatıyla Allah kuşatmış. Ona da yağmur veriyor, ona da güneşi gönderiyor, ona da merhametiyle muamele ediyor, rahmetiyle muamele ediyor. Ama Rahim, Rahim sadece müminlere mahsus. Allah Teala müminlerin efendim lütfu ve ihsanıyla cennetine koyacak. Kafirleri de adaletiyle cehennemine koyacak. Rahim sıfatı bu. Bu yüzden la uksimu biyevmil kıyame, andolsun kıyamet gününe yemin ederim. Kıyamet günü bir gerçektir, vuku bulacaktır ve ebediyet alemine hepimiz göç edeceğiz ve orada herkes efendim dünyada yapıp ettiklerinin karşılığını görecektir. İşte bu bize ne yapıyor? Bir güç veriyor, bir moral veriyor. Yoksa değilse bu kadar namaz kılıyoruz, bu kadar ibadet yapıyoruz veya mümin olarak yaşamaya çalışıyoruz. Bu yaptıklarımız boşa çıkacaksa biz ne yaparız? Çıkmayacak inşallah. Böyle inanıyoruz. İnşallah zalim çok efendim geçici olarak kısa bir müddet sevinecek ve neticede dünyada da onun efendim zulmün e, cezasını görecek, ahirette daha şiddetli görecek. Çünkü Mevlamız şöyle buyuruyor. فَوَقَاهُمُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ اَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ اَشَدَّ الْعَذَابِ. Firavun dünyada boğuldu. Askeriyle birlikte boğuldu. Ama diyor Cenab-ı Hak onu cehenneme atın. Daha şiddetli azap var ona. Ahirette daha şiddetli azap çekecek Firavun. Bugünkü çağdaş Firavunlar da daha fazla şiddetli azap çekecek. Onun için değerli müminler ve beşirlezine amenu <clears throat> iman edenlere ve amilus salihati imanı ile birlikte imanın gereklerini yapanlara, salih amel yapanlara Habibim altlarından ırmaklar akan cenneti müjdele. Demek ki mümine verilen dünyada bir müjde var. Onun için mümin öncelikle iman en büyük güçtür. İman müminin en büyük motivasyon kaynağıdır. İman müminin en zengin sermayesidir. İman müminin en büyük efendim nimetidir. Elde ettiği nimettir. Bu açıdan Büyüklerimiz öteden beri şu kelime güzel kullanılır. Elhamdülillahillezî en'ame aleyna bil imanı vel İslam. Bize imanı ve İslam'ı lütfeden Allah'a hamdolsun. İman, evet, İslam büyük bir nimettir. Bu nimetin kadını kıymetini bilip imanın gereklerini yapanlar, Allah'ın emirlerine sarılıp yasaklarından kaçınanlara cennet müjdesi vardır. Evet, bu dünyada Müslümana bu yol, efendim, bu müjde veriliyor, bu yol gösteriliyor. Bu yüzden iman gerçekten şüpheden ari, yakini bir iman, her türlü tereddütten ari, gerçekten yakini bir imana sahip olursak inşallah Rabbim inşallah bu dünyada da ahirette de bizi mesut kılacaktır. Öncelikle iman, iman ağacının sağlam olması. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak şu anda zulüm gören, şu anda barbarlığa maruz kalan, yemekten, içmekten mahrum bırakılan ve bu anlamda çağın en gelişmiş silahlarıyla şehit edilen, öldürülen e, ve belki de insanlık tarihinin en büyük katliamına, etnik temizlemesine maruz kalan Gazze'li kardeşlerimize yardım eylesin. Mülkün sahibi sensin ya Rabbi. Yeryüzünün, gökyüzünün maliki sensin ya Rabbi. Ya Rabbi sen her şeye kadirsin. Senin gücün aşılmaz. Ya Rabbi müminlere, Müslümanlara yardım eyle. Ya Rabbi Resulullah'ın diliyle dua ediyoruz. İhzimil ahzab, bütün hizipleri, grupları mağlup eyle. Onları parçala. Onları hezimete uğrat. Onları mağlup eyle. Ya Rabbi acizane yaptığımız duaları kabul eyle. Ne olur Ya Rabbi. Ya Rabbi müntakim sıfatın var. Aziz sıfatın var. Rahim sıfatın var. Rahman sıfatın var. Melik olduğunu, malik olduğunu, muktedir olduğunu, kadir olduğunu, kadir olduğunu bilir diyorsun Kur'an-ı Kerim'de. İnandık, iman ettik Ya Rabbi. Ya Rabbi, ne olur Ya Rabbi, müminlere yardım eyle. Ne olur Ya Rabbi, müminlere ihsanda bulun. Ne olur Ya Rabbi, müminlerin intikamını alacak en güçlü, kuvvetli, muktedir olan sensin Ya Rabbi. Ne olur Ya Rabbi, bizim ataletimize, bizim vurdum duymazlığımıza, aziyetimize binaen Müslümanları yardımsız bırakma Ya Rabbi. Müslümanları yardımsız bırakma Ya Rabbi. Müslümanları yardımsız bırakma Ya Rabbi. Ya Rabbi duaları kabul edensin. Bedir'de, Uhud'da, Hendek Savaşı'nda Resulüne meleklerini gönderdin. Müminlerin safında meleklerin de bulundu. Ya Rabbi dün de kadirsin buna, bugün de kadirsin, yarın da kadirsin. İnanıyoruz Ya Rabbi. Ne olur Ya Rabbi, şu aciz Müslümanların arasındaki şu mümince direnen yiğitlere yardım eyle Ya Rabbi. Zafer kapılarını aç Ya Rabbi.
Ya Rabbi, Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Dualarımızı kabul eyle. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için Lillahi Teala'l-Fatiha.